Ve verilerine baktığımız zaman. Şimdi ekonomist Sayın Güldem Atabay bizlerle birlikte. Kendisine günaydın diyelim. Günaydın.
Günaydın, merhabalar.
Evet, ne diyorsunuz? Çok tartışılıyor, çok konuşuluyor. Her sene Aralık ayının ikinci yarısından itibaren başlıyoruz yani bu tür şeyleri e, konuşmaya. Hatta Aralık ayının bütününde konuşuyoruz. E, asgari ücret, komisyon toplandı, toplanacak, o olacak, bu olacak. E, emekliler ne olacak? Neye göre işte zam yapılacak? E, hükümetin de şey e, icadı var biliyorsunuz. Gerçekleşen değil, e, öngörülen enflasyon ya da beklenen e, enflasyon. E, sonrasında da kamu çalışanları için de aynı durum söz konusu. Dolayısıyla herkesi çok yakından ilgilendiren bir e, başlık e, bu. E, şimdi siz e, mesela geçmiş yıllara göre değerlendirdiğiniz zaman bir kıyaslama yapılabilir mi bilmiyorum. Ama bu seneki tavrı nasıl görüyorsunuz ve beklentiniz ne sizin?
Yani, sorunuzun son kısmından başlayayım. Geçtiğimiz birkaç yılda seçimler dönemi sebebiyle asgari ücreti reel olarak e, enflasyon seviyesinin biraz üzerinde tutmak ana politikaydı. Çünkü seçim döneminde seçmene e, bu şekilde bir hediye verilmeye çalışıldı.
Hı hı.
E, asgari ücretin bu şekilde artması bir faktör. E, faizin, reel faizin çok eksiye çekildiği o hani kısaca herkesin N A S politikası diyebildiği dönemde iç talebin çok yükselmesi, çok derin eksi reel faizle bir faktör. T L'nin değer kaybı bir faktör ve bütün e, dengelerin bozulmasıyla enflasyon çok yüksek seviyelere sıçradı. Bunu hepimiz biliyoruz. Hani bunun sebebi asgari ücretti demek doğru değil. E, fakat tabii ki bir e, enflasyona tekrar yeniden mücadele dönemindeyiz şu anda. Para politikası dışında da çok fazla bir şey yapılmıyor açıkçası. Dolayısıyla geçtiğimiz işte Haziran iki bin yirmi üç döneminden bu yana enflasyonun tekrar yüzde yetmiş beşe çıktığını ve şimdi sene sonunda yüzde kırk beşe doğru, kırk beş gibi civarı bitireceğini biliyoruz. Önümüzdeki sene için de işte bu o yüzden beklenen enflasyona göre yapılsın tartışmaları var. E, ama tabii bu e, ekonomik gerçekler var. Şimdi beklenen enflasyon inandırıcı bir enflasyon seviyesi değil. yüzde yirmi bir Merkez Bankası'nın hedefi. Piyasa beklentisi yüzde yirmi yedi yirmi sekizler civarında. Benim beklentim yüzde otuzun altına inilmeyeceği yönünde mesela. Ee, bir de tabii açlık sınırı var. Ee, asgari ücretin herkesin neredeyse çalışan ücretli kesimin yüzde ellisine yakınının, e, aldığı ücret olması, e, gerçeği var. Dolayısıyla sadece beklenen ve inandırıcı olmadan beklenen bir enflasyon seviyesine göre bunu yapmak doğru olmayacak. Ee, benim beklentim ya da benim, e, hani olur olarak, ol-, olacağı olarak düşündüğüm yüzde otuz otuz beş civarı bir şey açıklanacak. Son dakikada da işte Sayın Cumhurbaşkanı devreye girip, e, şunu şu kadar yaptım diyecek. Ama otuz beşin üstü görürsem ben şaşırırım açıkçası.
Hı hı.
E, dolayısıyla ben otuz beş gibi bir artış bekliyorum. Ha, bu hakkaniyetlidir, değildir, enflasyon yaratıp yaratmaz. E, Tabii ki enflasyona ezilen bir e, reel ücret seviyesi olacak asgari ücret için. Ama hükümetin tam da politikası bu zaten. Reel ücretleri çok yükseltmişti e, enflasyon yaratan dönemi içinde e, seçim sebebiyle. Şimdi de reel ücretleri tekrar eritmek istiyor. Çünkü özel sektörü rekabet alanı olarak işte Türk lirasının değeri var, maliyetler var. E, pek verimlilik odaklı olamıyor bizim özel sektörümüz çok büyük firmalar dışında. E, bu şekilde bir destek atmaya çalışıyor hem enflasyona hem de reel sektöre.
Hı hı. Peki e, yani siz gelecek yıl enflasyonu yüzde otuzlar gibi mi tahmin ediyorsunuz? Yani bu, bu sene şu anda, ya geçtiğimiz ay hani açıklanan rakamlara göre yüzde kırk yedi resmi olarak bu, bu civarda.
Evet.
E, o zaman e, düşeceği yönünde, e, ya daha da düşeceği e, yönünde bir e, kanaatiniz var anladığım kadarıyla.
Hı hı. Var çünkü para politikasının e, her ne kadar faiz indirimlerini çok muhtemel Aralık en geç Ocak ayında görmeye başlayacak olsak da geçtiğimiz dönemlerden bir farkı var. O da e, enflasyonun üzerinde kalarak düşmeye devam edeceği. Şimdi T L baskı altında, petrol fiyatlarında çok ciddi bir e, yardım var enflasyon tarafına. İşte dün e, ödemeler dengesi verisi açıklandı. Cari açık e, neredeyse işte sıfıra doğru gidiyor kapanma döneminde. Ekonominin çok yavaşladığını anlıyoruz buradan. E, bir de tabii baz etkisi var. E, baz etkisi bu aylık yüksek enflasyonlara, mesela geçen sene dört olan Ocak ayı enflasyonuna bu sene aylık olarak kendi içinde yüksek hala iki buçuklar civarında, üçler civarında bir sayı gelse bile yıllık enflasyonun düştüğünü göreceğiz. Buna baz etkisi diyoruz biz ekonomistler. Dolayısıyla o şekilde bir eğilimle otuzlar civarına kadar bu sene daha gerileyecek. Ama bu aslında enflasyon yapışkanlaştığı ve hala çok yüksek olduğu anlamına geliyor Türkiye için, dünya ile kıyasladığımızda, kendi içimize de kıyasladığımızda. Hatırlayalım, biz Eylül iki bin yirmi birde bu faiz indirimleri başladığında e, yıllık tüketici fiyatları enflasyonumuz yüzde on dokuz civarındaydı. Şimdi yüzde otuzlara doğru inmek e, çok büyük bir başarı değil. yüzde on dokuz da o zaman için çok yüksekti ama yüzde otuz şu anda tabii çok çok daha yüksek. E, oranın altı da yüzde otuzun ötesi de artık baz etkisinin bittiği, e, aylık enflasyon seviyelerinin düşmesinin gerektiği, onun için de işte para politikasından öteye başka farklı adımların atılması gerektiği bir dönem bu. Ee, başka adımlar derken neyi kastediyorum? Şimdi reel sektör zorlanıyor, daralan bir ekonomideyiz. Hane halkı, e, sabit gelirle yaşayanlar, emekliler, bunlar zaten bütün yükü sırtlandı. iki bin yirmi beş de çok kolay bir yıl olmayacak. Çünkü dedi, az önce konuştuğumuz asgari ücret, e, tartışmaları eşliğinde enflasyonun altında kalan bir artışla karşılaşacaklar bence.
Ee, burada elini taşın altına koymayan kesim kamu kesimi. Bugün bütçe açığına baktığımızda hala, e, hala gayri safi milli hasılanın yüzde dört nokta altısı civarı bir açık var. Tasarruf yok, harcamalarda bir odaklanma yok. E, dolayısıyla enflasyonist bir, e, kamu, e, bütçesi var. O taraftan bir adım gelmedikçe, e, enflasyonun kalıcı bir şekilde düşmesi kolay değil. E, bir taraftan da biz, e, yani çok değişik bir siyasi zemindeyiz, çok dinamik. Bir erken seçim tartışması yerel seçimlerden bu yana hiç bitmedi. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir daha seçilme isteği olduğunu biliyoruz. Bu bir ya anayasa referandumunu ya da bir erken seçimi gerektiriyor. E, referandum zor bir seçenek bana göre. Erken seçim daha makul. Eğer iki bin yedide yapılacak bir erken seçim olacaksa iki bin yirmi altıda biz yavaş yavaş seçim ekonomisine döneceğiz demek. Yani aslında enflasyonla mücadelede, kamu bütçesini disipline etmekte iki bin yirmi beş, e, en son yıl olarak karşımızda. E, işte hani o büyük sebeplerle yüzde otuzun altı çok kalıcı olmayacak. Ama evet yüzde otuza kadar da inme potansiyelimiz çok kuvvetli.
Hı. Peki, şimdi bir, bir taraftan emeklinin durumu da yani çok da yani çok da değil daha doğrusu hiç de iyi değil. Diğer taraftan emekliler bir zam beklentisi içerisinde. Şöyle bir şey de karıştırılıyor artık, yani kök, hani maaş, işte iktidarın bir takım kalemler altında verdiği ekstradan bir şey ödeme. Dolayısıyla on iki bin beş yüz daha fazla işte alan da var. Emekliyi tam olarak ne bekliyor?
Emekliyi zor zamanlar bekliyor. Emeklinin, e, aldığı ortalama maaşı, e, maaşın o en düşük on iki bin beş yüz T L ve ortalaması, e, biraz daha yüksek. Asgari ücrete eşitlenecek, e, gibi bir hedef yok hükümette. E, dolayısıyla emekliyi biraz daha geçtiğimiz, e, döneme göre düzeltecekler. Ama tabii ben hani hükümetin içinde yakın, e, ilişkilerim yok. Dolayısıyla oradaki planların ne olduğunu bilmiyorum. Ben de basına sizlere yansıdığı şekilde haberim var.
Hmm.
Orada ayrı bir çalışma yapılıyor. E, ama emeklinin sorunlarını, e, ş-, bu çalışmanın sonunda alacağı birazcık daha fazla göreceli, e, yüksek, e, artışla biteceğini söylemek, e, ne yazık ki çok zor. E, ülkemizin emeklilerini zor yıllar, e, bekliyor, beklemeye devam ediyor ne yazık ki.
Evet. Peki son soru olarak bu toplu iş sözleşmeleri, emek dünyasını takip ediyor musunuz bilmiyorum ama böyle çok önemli bir dalga bekliyor, beklemeli miyiz?
Evet.
Yani yani bir emekçinin, işçinin e, aksiyon e, göstermesi bakımından ya da sendikaların bir takım belki hani biraz sallayacak böyle bir e, hava yaratabilmesi bakımından ne dersiniz?
Keşke öyle olsa derim önce. Ee, ama e, tabii şimdi eme, emek, emeğiyle çalışanın, ücret alarak çalışanın e, çok zor şartlardan geçtiği birkaç sene yaşadık. Önce işte aslında bu süreç iki bin on sekize kadar e, geri dönüyor. E, bu e, deneysel ekonomi politikalarının başladığı, iki bin yirmi bir e, faiz indirimlerinin sonraki sürecinde zirve yaptığı <clears throat> dönem, bu yüksek enflasyon dönemi, alım gücünün düştüğü, enflasyonu besleyen politikaların uygulandığı dönemin ardından gelen, e, şimdi de dezenflasyon süreci dedikleri bu dönemde en zorlanan sabit gelirli oldu tabii ki. E, şimdi işçiler açısından da sendikalardan öteye bazı küçük küçük e, ses yükselmelerinin olduğunu görüyoruz. Ama Türkiye'de sendikalaşma oranı halen çok düşük. E, hani yapısal reformlar diyoruz ya, bunların içinde aslında e, sendikaların güçlendirilmesi adımı da olması lazım e, bir yerde. Ama biz orada değiliz.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir emekçi kesimin mücadelesinin e, hep birlikte ses yükseldiği ve kazanımların olduğu bir e, Türkiye ne yazık ki yakın değil e, bu şartlar altında. E, ama keşke olsa, keşke oraya gitsek. E, yani iktidar değişmesinin gereklerinden bir tanesi bile zaten hani bu yönde bir değişim olması. Ama kısa vadede zor. Bireysel bazı e, sesini yükseltip de isteğini alabilen aslında e, gruplar örnek e, buna. Ama genel bir hareket olduğunu söylemek e, ne yazık ki gerçekçi olmaz.
Evet. Ekonomist Güldem Atabay. Çok teşekkürler bilgi ve değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
İyi yayınlar. Size de kolaylıklar dilerim.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, işte şimdi ne yapalım? Birkaç gazete mi görelim arkadaşlar? Ne dersiniz? Üçlü olarak bir alalım. Şöyle bir bakalım gazetelerimizin bazılarında olur. Hürriyet Sabah Evrensel'e bir bakalım.